Herkese merhaba arkadaşlar. Süre Yayınları Türkçe Soru Bankamızın video çözümleriyle sizlerleyiz. Paragrafta yardımcı düşünce birinci testimizde devam ediyoruz ve birinci sorumuzdayız. Bu parçaya göre yazarın içinde bulunduğu durumlar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Her insan tek bir bedende, tek bir akılla yaşamaya mahkumdur ama yazarlar toplumun bedeniyle, aklıyla yaşamak zorundadırlar. Yaşamı duyumsamaya, sezmeye, işitmeye ve anlatmaya mecburdurlar. Bunu başarabilmek için dayanılması güç bir yalnızlık taşırlar içlerinde. Kalabalık topluluklar içindeyken de hem eserlerini oluşturma kaygısı hem kalabalıktakilerden farklı duygular taşımaları yüzünden yapayalnızdırlar. Bu yalnızlık onların yaratıcılığını besleyen, büyüten bir dadı gibidir. A. İnsanlardan farklı duygular taşımak. Evet, burada farklı duygular taşımaktan bahsetti. B. Yaşamı duyumsamaya zorunda olmak, yaşamı duyumsamaya mecburdur demişti. D şıkkında kalabalık topluluklar içindeyken de yalnız kalmak. Evet, burada kalabalık topluluklar içerisinde yapayalnızdırlar demişti. E şıkkı bir eser oluştururken kaygı içinde olmak demiş. Burada yine kaygıdan bahsetmişti. Eserlerini oluştururken bir kaygı içinde olmaktan bahsetti. C şıkkında toplum sorunlarına çözüm üretebilmek demiş. Burada böyle bir durumdan söz etmedi. Cevabımız C şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Bu parçada trombosit ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kanımızdaki trombosit sayısı yaşam kalitemizi değiştirebiliyor. Sağlıklı bir insanın 1 mikrolitre kanında ortalama 200 bin trombosit bulunuyor. Trombosit sayısının bu değerin altında olması kan pıhtılaşmasını ve hemostazı, kanamanın durdurulmasını engellerken fazlası ise kan kaybı riskini artırıyor. Mesela kanser tedavisi sırasında kemoterapi gören hastaların trombosit sayısının ciddi miktarda azaldığını ve bu eksikliğin genellikle trombosit bağışıyla giderilmeye çalışıldığını biliyoruz. Tüm bunlar düşünüldüğünde trombositlerin hayati önemi açıkça anlaşılabilir. Dolayısıyla da bilim insanlarının trombosit ürünleri geliştirmeye yönelik araştırmaları günden güne artıyor.
A şıkkı sağlıklı bir insanda ne kadar bulunduğuna, evet, sağlıklı bir insanda 1 mikrolitre kanda 200 bin trombosit bulunuyor demişti. C şıkkında kemoterapi gören hastalarda azaldığına, kemoterapi gören hastaların trombosit sayısının ciddi miktarda azaldığı burada belirtilmiş. D şıkkı yaşam kalitemizi değiştirebildiğini, evet burada yaşam kalitemizi değiştirebiliyor demiştik. Fazla veya az olmasının zararları olduğuna, burada trombosit sayısının az olması halinde kan pıhtılaşmasını engellemesi, fazla olması halinde de kan kaybı riskini artırmasından bahsetmiştik. B şıkkında bilim insanlarının eksilme nedenlerini araştırdığına, burada bilim insanlarının eksilme nedenlerini araştırdığından bahsetmedi. Bilim insanlarının trombosit ürünleri geliştirmeye yönelik araştırmalarından bahsetti. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen önerilere örnek gösterilemez? Depresyona girmek yerine kendinize çıkış yolları arayıp daha huzurlu bir yaşam sürmeniz için bir yol haritası var. İş yoğunluğunuzun arttığı dönemlerde kendinize uygun fiziksel aktiviteler, yüzme, doğa yürüyüşü, balık tutma ve benzeri edinin. Size verilen bir görevi yerine getirirken zorlandığınız aşamalarda çevrenizde bulunan insanların size yardım etmesine izin verin. Bir alanda farklı girişimlerinize rağmen başarısız olsanız da kendinize inanmaktan vazgeçmeyin. Kabiliyetinizin olduğu başka alanlarda kendinize yeni bir hobi edinin. Yapılacak işlerinizin biriktiğini ve bunları yetiştiremeyeceğinizi düşünüyorsanız kendinize uygun bir zaman çizelgesi oluşturun ve buna bağlı kalın. Sosyal gruplara katılarak psikolojik desteğe ihtiyaç duyan insanların sıkıntılarını gidermeye çalışın. Böylece birçok kişinin sıkıntılarına fayda sağladığınızı görebilirsiniz. A. Türk Dili ve Edebiyatı dersinden proje ödevi alan bir öğrencinin ödeviyle ilgili güçlük çektiği durumlarda sınıf arkadaşlarından yardım alması. Burada çevremizde bulunan kişilerden, insanlardan yardım almaktan bahsetmiştik. A şıkkını bununla eşleştiriyorum. Ağır sağlık sorunları atlatan birinin iyileşme sürecindeki tecrübelerini aynı hastalığı yaşayanların bulunduğu bir toplulukta paylaşması, yine burada sosyal gruplara katılmaktan bahsetmiştik. B şıkkında bununla eşleştirdim. C şıkkı Yorucu ve stresli bir proje hazırlama süreci geçiren birinin günün büyük bir bölümünü bilgisayar karşısında geçirdikten sonra rahatlamak için bisiklet sürmesi, yani hobi edinmesinden bahsetmiş. Bu da çeşitli aktivitelerden bahsetmişti. Bunlardan biri de bisiklet sürmektir. C şıkkını da eliyoruz. D şıkkında sınava hazırlık sürecindeki bir öğrencinin yetişmeyen konuları için rehber öğretmeniyle haftalık çalışma planı oluşturması ve bu plana sadık kalması. Burada da kendimize uygun bir zaman çizelgesi oluşturmaktan bahsettik. E şıkkında uzun yıllar seramik sanatı ile amatör olarak ilgilenen bir kişinin bu uğraşından sıkıldığı için heykel yapmaya başlaması. Burada başarısızlıklardan bahsetmiş, başarısız olmaktan bahsetmiş, başarısız olduktan sonra başka bir hobi edinmekten bahsetmiş ama burada sıkıldığı için heykel yapmaya başlaması demiş. Burada herhangi bir başarısızlık söz konusu değil. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzdayız. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Görüntü tanıma konusunda yıllardır birçok çalışma yapılıyor. Özellikle yapay zekanın da bu alanda kullanılmaya başlanmasıyla kameradan alınan görüntüde hangi nesnelerin olduğu, bunların sınırlarının ne olduğu gibi bilgiler çok daha rahat tespit edilebiliyor. Görüntü işleme son derece zorlu bir işlem. Hem güçlü bir bilgisayara, hem iyi bir yazılıma, hem de görüntüyü algılayacak sensörlere ihtiyacımız var. Bilim insanları bu işlemleri tek bir çip üzerinden gerçekleştirmek için araştırmalar yapıyor. Yayımlanan bir makaleye göre yeni geliştirilen yapay zekalı çip görüntüleri nanosaniyeler içinde tanımlayabiliyor. Üstelik bu sürede başka herhangi bir bilgisayara bağlanmaya ihtiyaç duymuyor. Dijital göz olarak adlandırılabilecek bu çip sürücüsüz araçlardan endüstriyel uygulamalara kadar birçok alanda kullanılabilir. Küçük boyutları, hızlı çalışması ve verileri başka bir yere göndermeye gerek duymadan kendi üzerinde işleyip sonuca ulaşabilmesi bu tür çipleri çok kıymetli hale getiriyor. Milisaniyelerin bile önemli olduğu savunma sanayi gibi alanlarda bu tür sensörler hayat kurtarıcı olabilir. A şıkkı.
Görüntü işlemenin son derece zorlu bir süreç olduğuna ve güçlü bir altyapı gerektirdiğine, evet burada zorlu bir işlemdir demiş ve güçlü bir bilgisayar, iyi bir yazılım, ayrıca görüntüyü algılayacak sensörlerden bahsetmiş. Yani altyapı hakkında da bilgi verdi. B şık, dijital göz olarak adlandırılabilecek çipin birçok alanda kullanılabileceğine, sürücüsüz araçlardan endüstriyel uygulamalara kadar birçok alanda kullanılabilir demişti. C şıkkında görüntü tanıma konusunda uzun süredir çalışmalar yapıldığına, en başta görüntü tanıma konusunda yıllardır birçok çalışma yapılıyor demişti. D şıkkında yeni geliştirilen yapay zekalı çiplerin görüntüleri en kısa sürede algılayabildiğine, nanosaniyeler içinde tanımlayabiliyor demiştik. E şıkkında görüntü tanıma sistemlerinin en çok milli savunma alanında kullanıldığına demiş. Bundan bahsetmedi. Sadece savunma sanayinde hayat kurtarıcı olabilir demişti. Milli savunmada kullanıldığından bahsetmedi. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzdayız. Bu parçada Charles Dickens ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinmemiştir? İngilizlerin en ünlü yazarlarından biri olan Charles Dickens'ın tam adı Charles John Huffam Dickens'tır. 1812 yılında Portsmouth şehrinde doğdu. Ünlü yazar, edebiyata giriş yaptığı Mr. Pickwick'in Serüvenleri romanıyla ilk kez adından söz ettirmeye başladı. Ünlü sözlerden birçoğunda imzası olan yazar, George Orwell'dan Lev Tolstoy'a kadar birçok yazarı etkilemiştir. Varlıklı bir ailede dünyaya gelen Dickens babasının mali durumunun bozulmasının ardından sefaletle tanıştı. 1837 yılında Catherine Hogarth ile evlendi. 1840 yılında Amerika'ya taşındı ancak sürekli seyahat etti. 1870'te doğduğu ülke olan İngiltere'deyken öldü. Dickens'ın en ünlü romanlarından biri Oliver Twist'tir ve bu kitapta kendi çocukluğundan izler vardır. Yine meşhur sihirbaz David Copperfield adını aynı isimli Dickens romanından almıştır. Baldızının ölümünün ardından ona ithaf ettiği antikacı dükkanı yine meşhur eserlerinden biridir. 1837-1870 arasında toplam 14 eşsiz romanı edebiyat dünyasına kazandırmıştır. A şıkkı farklı yazarlar üzerinde etkisinin olduğunu, evet, George Orwell'dan Lev Tolstoy'a kadar birçok yazarı etkilemiştir. B şıkkında Mr. Pickwick'in Serüvenleri adlı romanıyla adından söz ettirdiğini, evet, bu romanla ilk kez adından söz ettirmiştir. C şıkkında ünlü romanlarından Birinde çocukluğundan izler olduğuna, evet Oliver Twist'te çocukluğundan izler vardı. E şıkkı meşhur bir sihirbazın adını onun romanından aldığına, David Copperfield ünlü bir sihirbaz adını aynı isimli Dickens romanından almıştır dedik. D şıkkında yaptığı seyahatlerin sanatını doğrudan etkilediğini, burada seyahatler yaptığından bahsetti ancak sanatını etkilediğinden bahsetmedi. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzdayız. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Türkiye'nin yerli otomobil üretme hayali devrim arabalarından bu yana devam ediyor. Ülkemizde çok köklü ve başarılı bir otomobil üretim sektörü var. Büyük markaların Türkiye'de ürettiği otomobiller hem yurt içi hem de yurt dışında satılıyor. İhracata büyük katkı sağlayan otomobil üreticileri yerli parça tedariki yaparak büyük bir ekosistem oluşturmasına katkı sağlıyor. Ancak fikri hakları yerli firmalara ait seri üretim bir otomobil üretmek sektörün geleceği açısından önemli görülüyor. Bu çerçevede farklı firma ve kuruluşlar bir araya gelerek Türkiye Otomobil Girişim Grubu'nu TOGG kurdu. TOGG geçtiğimiz aylarda biri SUV, diğeri sedan model olmak üzere iki prototip elektrikli otomobil tanıttı. Hem Türkiye pazarında hem de bölge ülkelerinde satılması planlanan elektrikli otomobiller genel olarak olumlu tepkiler aldı. A şıkkında TOGG modellerinin uluslararası arenada nasıl tepkiler aldığını, evet burada olumlu tepkiler aldığından bahsetti. B şıkkında Türkiye'nin yerli bir otomobil üretme hayalinin TOGG'dan önce de var olduğunda devrim arabalarından bu yana devam ediyor demiştik. D şıkkında fikri hakları yerli firmalara ait seri üretim bir otomobil üretmek için farklı firmaların bir araya geldiğini, evet burada fikri hakları yerli firmalara ait seri üretim bir otomobil üretmek sektörün geleceği açısından önemli demişti. Bu çerçevede yani fikri hakları yerli firmalara ait bir otomobil üretmek için TOGG kurulmuştur. E şıkkında Türkiye'de köklü ve başarılı bir otomobil üretim sektörü olduğunu, evet burada ülkemizde çok köklü ve başarılı bir otomobil üretim sektörü var demiştik. C şıkkında Türkiye'nin yerli parça üretiminde dünyanın sayılı ülkeleri arasında yer aldığına demiş. Buna ulaşamıyoruz. Burada sadece yerli firmaların ihracata katkı sağlayan otomobil üreticileri için yerli parça tedariki yaparak büyük bir ekosistem oluşmasına katkı sağladığından bahsetti. Cevabımız bu yüzden C şıkkı olacaktır.
7. sorumuzdayız. Bu parçaya göre Son Dung mağarası ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Vietnam'da bulunan Son Dung mağarası dünyanın en büyük ve en geniş mağarasıdır. Mağara 1991 yılında Vietnam'da balta girmemiş bir ormanın içerisinde bir yerli tarafından keşfedilmiştir. Mağaranın içerisinden gelen anlamsız sesler nedeniyle yerliler uzun bir süre bu mağaradan uzak durmuşlardır. 2009 yılında yapılan detaylı incelemeden sonra mağaranın dünyanın en büyük mağarası olduğu anlaşılmıştır. Hatta mağara o kadar büyüktür ki içerisine 40 katlı bir gökdelen bile sığabilir. Mağaranın içerisinde mağaraya ait bir yağmur ormanı, hızlı akan büyük bir nehir, küçük dağlar ve farklı hayvanlar vardır. Kısacası Son Dung mağarası 6,5 kilometre uzunluğunda kendisine ait ekosistemi ve iklimiyle küçük bir dünyadır. Mağaranın büyük bir kısmı ise hala keşfedilmemiştir. A. Dünyadaki en büyük mağara olduğuna, evet burada en büyük ve en geniş mağara olduğundan bahsetti. B şıkkı, keşfinden bir süre sonra büyüklüğünün anlaşıldığında 91 yılında keşfediliyor. Daha sonra 2009 yılında mağaranın detaylı incelemelerinden sonra büyüklüğü keşfedildi. C şıkkında kendi içerisinde bir habitat yani ekosistem barındırdığına, evet burada kendi içerisinde bir canlı hayatının varlığından bahsetti. D şıkkında henüz tam manasıyla keşfedilmediğine, evet burada hala keşfedilmemiştir dedi. E şıkkında ise daha çok yerlilerin yerleştiği bir alan olduğuna böyle bir bilgi vermedi. Cevabımız E şıkkı olacaktır. 8. sorumuzdayız. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? İnsanoğlunun takvim icat etme gayretinin ve takvim kullanma amacının zamanın akışkan çizgisi içinde bir olayın yerini belirleme çabasından kaynaklandığı ifade edilir. Takvimler olayların meydana gelişini, şeklini, etkilerini ve sonuçlarını değil, zaman içindeki yerini belgeler, yaşananları paranteze alır ve bunları kaydederek onun hikayesini gelecek nesillere taşır. Yani hayatın akışını takvimler belirlemez. Diğer yandan insanın zamana ve takvime karşı tepkisinin farklı oluşu üzerinde düşünmeye değer bir husustur. Zamana karşı daha ihtiyatlı iken takvime karşı daha gelişigüzeldir. Zamana karşı daha soğukkanlı iken takvime karşı daha acelecidir. İnsan takvimin sayfalarını kolayca koparıp biriktirebilirken zaman kendi kurallarını işleterek insanın hayatından dönüşü ve tekrarı olmayan sayfaları alıp gider. A.
İnsanın zamana karşı ölçülü ve soğukkanlı yaklaştığını, evet burada zamana karşı soğukkanlı yaklaştığından bahsetti. C şıkkı takvimlerin olayların ortaya çıkışı, şekli, etki ve sonuçlarıyla ilgilenmediğine, burada olayların meydana gelişini, şeklini, etkilerini ve sonuçlarını değil, zaman içindeki yerini belgelediğinden bahsetti. D şıkkı bir olayın yerini belirlemek amacıyla insanın takvimi icat ettiğini, evet burada olayların yerini belirlemek için takvimlerin icat edildiğinden bahsettik. E şıkkında insanın zaman ve takvime karşı farklı bakış açılarının olduğunu, evet insanın zaman ve takvime karşı tepkilerinin, bakış açılarının farklı olduğundan bahsettik. B şıkkına baktığımızda zamanın kendi kuralları olması nedeniyle insanın takvimi kullandığına böyle bir gerekçeden, böyle bir sebep sonuç ilişkisinden bahsetmedik. Cevabımız B şıkkı olacaktır. 9. sorumuzdayız. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Max Planck Mikrobiyoloji Enstitüsü'nden bir araştırma ekibi yapay kloroplastlar oluşturmayı başardı. Yapay kloroplastlar bir sera gazı olan karbondioksiti soğurup ışık enerjisi kullanarak onu organik moleküllere dönüştürebiliyor. Araştırmacılar ıspanak bitkisinden elde ettikleri tilkoidlerle kloroplastın içinde fotosentezin ışığa bağlı tepkimelerinin gerçekleştiği zarla çevrili kısmı 9 farklı organizmaya ait enzimleri kloroplastlara benzeyen mikro akışkan damlacıklar içinde bir araya getirerek hücre dışında çalışabilen yapay kloroplastlar elde etti. Araştırmacılar sentetik kloroplastın doğada hiç görülmeyen fotosentetik süreçler gerçekleştirmek üzere programlanabileceğini belirtiyor. Bu yolla küçük moleküllerin ya da ilaçların sentezinden atmosferdeki karbondioksiti tutmaya yarayacak yapay biyolojik sistemlere kadar çeşitli potansiyel uygulamalar tasarlanabilir. B şıkkında sentetik kloroplastların doğada daha önce bulunmayan fotosentetik süreçler gerçekleştirmek amacıyla programlanabileceği, evet burada hiç görülmeyen fotosentetik süreçler gerçekleştirmek üzere programlanabileceğinden bahsetti. C şıkkında yapay kloroplastların karbondioksit soğurup ışık enerjisi kullanarak onu organik moleküllere dönüştürebildiği dedi. Evet burada yine organik moleküllere dönüştürebildiğinden bahsetti.
D şıkkında araştırmacıların ıspanak bitkisini ve farklı canlılardaki enzimleri kullanarak yapay kloroplastlar ürettiği demiş. Burada yine ıspanak bitkisinden elde edildiğinden bahsetti. E şıkkı sentetik kloroplastlarla atmosferdeki karbondioksiti tutmaya yarayacak çeşitli sistemlerinde düşünülebileceği dedi. Yine burada yazımızda, paragrafımızda, parçamızda sentetik kloroplastlarla ilgili atmosferdeki karbondioksiti tutmaya, şurada atmosferdeki karbondioksit tutmaya yarayacak yapay biyolojik sistemlere kadar çeşitli potansiyel uygulamalar tasarlanabilir demişti. A şıkkında yapay kloroplastların üretiminde kullanılan sera gazının canlı yaşamına ciddi zararlar verebileceği bu parçamızda, bu paragrafımızda böyle bir zarardan söz edilmedi. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır.